Türk milleti İstiklal Harbi döneminde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla yayınlanan Tekalif-i Milliye emirleriyle varını yoğunu bağımsızlığı için ortaya koymuş bir millettir.
Ama bugün bu benzetme hem yanlış hem tehlikelidir.
Bankalar, bankalardaki mevduatlar, bankalardaki döviz mevduatlarını cebe atma, hazineye kaydırma bahanesi, ideal bir bahane ortamı.
Bu vesileyle 10 başlık ve 55 maddeden oluşan Tekalif-i Milliye emirlerini özetle hatırlatmak istiyorum. 1. Her il ve ilçede Tekalif-i Milliye Komisyonu kurulacaktır. 2. Her ev birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık hazırlayıp komisyona teslim edecektir. 3. Halkın ve tüccarın elinde bulunan dokuma ürünlerinin %40'ına bedeli sonradan ödenecek şekilde el konacaktır. 4. Gıda maddelerinin %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el konacaktır. 5. Memleketteki tüm demirciler, dökümcüler, marangozlar, sanayi imalathaneleri ordunun ihtiyaçları için çalışacaktır. 6. Halka ait taşıtlar her ay ordu için 100 kilometre taşıma yapacaktır. 7. Bütün sahipsiz mallara el konulacaktır. 8. Halkın elinde bulunan bütün cephane ve silahlar 3 gün içinde orduya teslim edilecektir. 9. Yakıt ve makine yedek parçalarının %40'ına el konulacaktır. 10. Bütün yük ve binek hayvanlarının %20'sine el konacaktır. Görüldüğü gibi ülkemiz bir tehditle karşılaştığında devlet ve millet el ele vererek tüm imkanlarını seferber etmektedir.
Erdoğan'ın bu açıklamaları kafaları karıştırdı. Tekalifi milliye hatırlatması vatandaşın parasına el mi konulacak sorusunu akıllara getirdi. Gazeteci Fatih Portakal Erdoğan'ın açıklamasını şu sözlerle eleştirdi. Tekalifi milliye hatırlatılıp zor günlerden geçiyoruz denilerek mevduatı veya tasarrufu olanlardan para istenmesin bir de. Korona sonrası ödeyelim derlermiş bir de. Olmaz olmaz diyemiyorum maalesef. CHP'li siyasetçi Muharrem İnce'den de Erdoğan'ın açıklamalarına tepki geldi. Tekalifi milliye ile alınanlar bedeli sonradan ödenmek üzere alınmış ve Kurtuluş Savaşı sonrasında ödenmiştir. Yapılan bağışları geri ödemeyeceksen yaptığın kıyas yanlıştır. Kamu kurumlarının bağışlarına rağmen toplanan para 230 milyon dolar. Bindiğin uçaksa 500 milyon dolar.
Gelecek Partisi'ni kuran eski Başbakan Ahmet Davutoğlu, Erdoğan'ın Tekalifi Milliye'den bahsetmesini hamasete gerek yok diyerek eleştirdi.
Hepimiz biliriz Tekalifi Milliye'yi. 1920'de zor şartlarda, ülke zor şartlardayken bir halkın, İç Anadolu'ya sıkıştırılmış bir halkın istiklal mücadelesinde onurlu bir şekilde omuz omuza vermesidir Tekalifi Milliye. Ve hiç kimse de bundan gocunmamıştır. Ama bugün bu benzetme hem yanlış hem tehlikelidir. Sayın Cumhurbaşkanı'na kimlerin bu tür benzetmeleri bir şekilde önüne getirdiğini bilmiyorum. Ama hem yanlış hem tehlikelidir. Niçin? Tekalifi Milliye emirleri ilan edildiğinde ülke 1911'de başlayan Trablusgarp Savaşı ile başlayan, Balkan Savaşı ile bütün Balkanları kaybettiğimiz, Birinci Dünya Savaşı ile Çanakkale'den Yemen'e, Kuttul Amara'dan Sarıkamış'a kadar 7 düvelde çarpıştığımız bir savaşın sonrasında kaynakları tükenmiş bir milletin son kaynaklarını, son imkanlarını kullanmak üzere seferber edilmesiydi. Tekalifi Milliye'nin gündeme getirilmesi yanlıştır. Niye yanlıştır? Bir, güven duygusunu yok eder. Kaynaklarımızın tükendiği intibanı verir. Savaş şartları içinde olduğumuz kanaatini yaygınlaştırır. Toplumsal tedirginliğe yol açar. Belirsizliğe yol açar. İki, tasarruf emniyetini yok eder. Böyle bir teklifin gündeme gelmesi dahi acaba bankadaki tasarrufuma, acaba evimdeki ekmeğime, aşıma veya imkanlarıma, arabama, değişik imkanlara devlet el mi koyacak garantisi, kaygısı doğar.
Peki salgın krizi bahane edilerek vatandaşın malına, bankadaki parasına el konulabilir mi? Finans Profesörü Elvan Aktaş, AKP iktidarının bunu yapabileceği konusunda uyarmıştı.
Bu konsolidasyon süresinden geçen bir ülkede hukukun ve denetimin olmadığı, bağımsız medyanın olmadığı bir ülkede böyle bir iktidar bunu çok kötüye kullanır Turan Bey. Bankalar, bankalardaki mevduatlar, bankalardaki döviz mevduatlarını cebe atma, hazineye kaydırma bahanesi, ideal bir bahane ortamı.
İktidar vatandaşın malına, mülküne, bankadaki parasına, mevduatına mı el koyar diyorsunuz açık açık?
Bakın, totaliter rejimler ideolojiyle yönetilirler Turan Bey. İdeolojilerinden sapmaları çok zordur. Ey IMF, işte verelim 5 milyar istiyorsan, biz kamunun borcunu sildik. İşte faizi indiririz, enflasyon da düşer. Dünya 5'ten büyüktür. Buradan geri dönemezler Turan Bey. İktidarın ipleri eline aldığında Çok ciddi likidite krizlerine müdahale kaynağı dış borçtur veya dövizdir. Dış borcu yenileme sıkıntısından kurtulamayacaklarına göre vatandaşın bankalardaki mevduatları tehlikededir. Zaten birçoğu mevcut durumda bile şu anda. Bakın ben sosyal medyadan şimdi buna verilecek itirazlara baştan hemen cevap vereyim. Algı operasyonu yapmıyorum. Paniklesinler de sistem çöksün. Umurumda değil efendim. Bir yıldır yayın da yapmıyorum zaten. Benim bu konuda herhangi bir şahsi şeyim de yok. Popülarite derdim, bu işten para falan da kazanmıyorum. Sadece şunu söylüyorum. Bankalardaki döviz mevduatlarının birçoğu zaten şu anda İngiltere'de swap piyasasında takas için garantör olarak kullanılmış durumda. Zaten o döviz orada değil. Sizin hesabınızda bir işlem kağıt, bir kalem olarak görünüyor. Çekmeye kalktığınızda görürsünüz. Anlatabiliyor muyum? Eğer bu dediğim doğru değilse neden belli meblağların üstündeki döviz işlemlerine kısıtlamalar getiriliyor? Neden bazı şirketler ve bankalar tehdit ediliyorlar? Devletin acilen, bakın acilen vatandaşlara, şirketlere, bankalara likidite yardımında bulunması gerekiyor. Bu nedir? Mesela faturaların ertelenmesi, banka ödemelerinde, kredilerde bir takım birkaç aylık insanlara nefes alma, zaman tanınması, kamuyla alakalı, kamu hizmetleriyle alakalı bazı dosyaların işte varsa bu hacizdir, iflastır, factoring'dir, bunların durdurulması. Yani bir nevi nefes alamayan bir hastaya oksijen verilmesi gerekiyor. Ama Türkiye'deki yönetimin son 7 yıldır yaptıkları maalesef bu tip sinyaller vermiyor. Zaten siyasi olarak da böyle bir şey yapmaları mümkün gibi görünmüyor şu aşamada.
Koronavirüs gündemi bir çıkış noktası olur mu iktidara? Bakın aslında bizim ekonomimizde işler yolunda gidiyordu. Rakamlar da bunu gösteriyordu ama gel gör ki dünyayı koronavirüs vurdu derler mi?
Sorunuzun kısa cevabı Türkiye'deki yanlış politikaların ve feci neticelerinin, bu istihdam olabilir, harcamalarda olabilir. Yani bakın Türkiye'de son 7 yılda hayat kalitesinin nasıl düştüğüne bir bakın.
Evet.
Sağlıktan ulaşıma, gıda sektöründen tarıma, turizmden üretime, istihdama, genç insanlara bakın. Türkiye'den kaçan insanların bir demografisine bakın. Bakın kanuni yollardan çıkıp gidenleri kastediyorum burada. Eline pasaportunu alıp ben bu ülkede yaşamayacağım deyip giden milyoner sayısı yanılmıyorsam 2017 veya 2018'de 1000 küsürdü. Milyoner, dolar milyonerinden bahsediyorum.
Wow.
Yani bu rakamları da Türkiye Cumhuriyeti Devleti açıklamıyor. Avrupa Birliği ülkeleri açıklıyor. Çünkü istatistiklerini tutuyorlar. Nereden kim gelmiş, ne kadar para getirmiş. Bunlar ciddi problemler Turan Bey. Bir ülkenin parası, beyni ve vicdanı göçüyor. Dışarıya göçüyor.
Kalan posadan bunu idare etmenin tek yolu var. Otoriterlik. Bunu idare etmenin tek yolu var. Sopayla herkesi hizaya getirmek. Diyorum ya bakın böyle bir içe doğru çöken bir ülkeyi en kolay yönetme yolu otoriterliktir. Yani bu konsolidasyon meselesini ben sizinle bir yayında ortaya attım ama bu döneme damga vuracak söz. Bakın tekrar söylüyorum, genç arkadaşlara da buradan bir davette bulunayım. Yıllar sonra bu yayınları izlediklerinde bu konuyla alakalı akademik yayınlar yapıldığında görecekler. Bir ülke, açık bir toplum, dünyayla entegre olmaya giden bir toplum 5-6 sene içinde 180 derece dönüp nasıl her şey ahtapot gibi devlet kontrolü altına alınır? Nasıl otoriterleşinir? Yani mesela az önce bir şey söylediniz. Hani şeytan detaylarda gizlidir ya. Diyorsunuz ki dış borç probleminin çoğu özel sektör üzerinde görünüyor. Halbuki mevcut iktidarın yaptığı en mahir, en mahir aldatmacalardan bir tanesi dev kamu projelerini özel bankalar üzerinden hazine garantisiyle finanse etmekti. Bakın şimdi bunun faturası, sizinle son yayınımızda söylemiştik. Yavaş yavaş fakirleşeceksiniz. Bunun faturası şimdi aynı kirli çorabı ters çevirmek gibi şimdi terse döndürülüyor. Ne oluyor? O bankaların açık pozisyonları Forex piyasalarında, swap piyasalarında, Avrupa'da yavaş yavaş hazine tarafından sübvanse ediliyor. Neyle sübvanse ediliyor? Petrol 70 dolardan 29'a düşüyor ama Türkiye'de akaryakıt ucuzlamıyor. Tamam diyebilirsiniz ya hocam bunun rafine ücreti var, ulaşım bedeli var. Tamam kabul ediyorum. Yani ama Türkiye'de zaten vergi, yani sizin akaryakıta ödediğiniz 1 liranın yaklaşık 71 kuruşu zaten devlete vergi olarak gidiyor. Direkt ve dolaylı olarak. Yani düşünebiliyor musunuz? Az önce söylediğiniz bağlamda diğer ülkeler piyasalara likidite yardımı yaparken, enjekte ederken, stimüle programları açıklarken Türkiye mesela neden akaryakıtta inanılmaz bir indirim yapmıyor? Halkı rahatlatmanın en mesela kiralarda konkordata ilan edebilirsiniz.
Doğru.